Yanıltmadınız beni. Ciğerini bilirim derler ya, durum tam bu aslında. Önceki gün muhalefet Ayasofya'nın ibadete açılmasına tepki göstermeyince bozuldular. İstiyorlardı ki muhalefet tepki göstersin ve kamplaşma olsun, dinliyle dinsiz ayrılsın ki taban konsolidasyonu yapılabilsin diye yazdım ve yakında iktidara yakın medyada Ayasofya'nın ibadete açılmasına karşı çıkan bazı kişileri görürsem hiç şaşırmayacağım diye noktaladım ya. Ulan bir kere de şaşırtın beni be kardeşim, bir kere de sizden beklediğimi yapmayın. Baktılar ki muhalefet tezgaha gelmiyor, tongaya düşmüyor, açık açık tahrike başladılar. Amiral gemisiyken iktidarın saltanat kayığına dönüşen Mevkute'nin baş kürekçisi dün vermiş gazı. Hasan Cemal kadar olamadınız. O bile CHP'den bu karara karşı çıkmasını bekliyor diye girmiş mevzuya. Bir zamanlar Kılıçdaroğlu'nun akıl hocasıydı ya, hala yediririm diye düşünüyor. CHP doğru ya diyecek, iki karşıt açıklama yapacak. Bu kez iktidarı destekleyenler CHP'ye saldıracaklar. Dinsiz CHP ile Kandil sözcüsü Hasan Cemal aynı fikirde buluştu diyecekler. CHP'yi Ayasofya konusunda da Kandil yönlendiriyor diyecekler. Muhalefet şimdilik bu tuzağa düşmüyor. Ama illaki birini bulacaktır kürekçi ve taifesi. İllaki Ayasofya'nın ibadete açılması kararına sövdürecekler. İlle bir karşıtlık yaratacaklar. 86 yıl sonra Ayasofya ibadete açılacak, kimse karşı çıkmayacak. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ama baktılar ki kimse gaza gelmeyecek, kimse ses etmeyecek, o zaman da bir karar aldılar, kimse gıkını çıkaramadı diyecekler.